Merhaba arkadaşlar. Bugün Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Sizlere çok şık bölgede en beğendiğim müstakil villalardan birinin tanıtımını yapacağım. İki adet burada villamız var. beş yüz elli metrekare arsa kurulumu üzerine iki tane villa yapılmış. Her bir villaya iki yüz yetmiş beş metrekare oluyor sanırım. iki yüz yetmiş beş metrekarelik arsa payları düşmekte. Şöyle gösterelim. İki villamızın plan, proje, arsa payı her şey aynı arkadaşlar. Önümüz e, şurada gördüğün tabi göstereyim mi? Tabelaya kadar açık. Sonrası ise hazine arazisi. Şu gördüğünüz önümüzdeki vadilik alan var ya aşağı. Zaten orada bir şey yapılamayacak artık. E, aşağısı da hazine arazisi olarak geçiyor. Ham toprak arkadaşlar. O yüzden şu an hiçbir şey yapılamaz. Yapılsa da vadide aşağıda kaldığı için etkilemeyecek. Görüntüyü etkilemeyecek. Deniz manzaranızı etkilemeyecek. Fiyatımız on altı milyon T L. Pazarlık var. dört artı bir Amerikan mutfak ama mutfağımız gömme bir mutfak. Salona girdiğinizde mutfağı görmüyorsunuz. Ee, büyük bir yüzme havuzumuz var. Otopark alanımız var. Ayrıca yaya girişimiz farklı şekilde verilmiş. Dış cephelerde patlatma taş uygulaması bulunuyor. Akıllı sistemimiz var. Giriş katta bir yatak odamız var. Ebeveyn banyosuyla beraber üç tane banyo V C'miz bulunuyor. Etrafından dolanıp girelim mi içeriye doğru? Şöyle bir yüzme havuzumuz var. Gösterelim. Çok güzel bir deniz manzaramız var burada. Şöyle baktığınızda üst katlarda çok daha belirgin. Zeminden de yani buradan baktığınızda manzarayı, güzel Çamlı'yı falan Milli Park'a kadar buradan görüyorsunuz aslında çıplak gözle. Buradan baktığınızda da adalara kadar görüyorsunuz. Çok şık e, dış cephe uygulaması bulunuyor. Pencerelerin büyüklüğünü fark ettin mi abla?
Evet, evet. Çok güzel.
Gerçekten çok büyük bir pencere yapmış. Bu da içeri ayrıca bir ferahlık katmış. E, meyve ağaçlarımız var. E, bahçede çimlendirme alanlarımız var. Burada e, yatak odasının kendine ait bir veranda alanı bulunuyor. Bu yatak odasında işte misafiriniz olur artık, e, siz oturursunuz, kim olursa e, burada kendine ait bir alanı olur. İşte burada masa sandalye atarsın, çıkar bir sigarasını içer, e, oturur bir sohbet ederler. Bahçe duvarlarında aydınlatmalar hem iç kısımlarda hem duvar üstlerinde aydınlatmalar bulunuyor. Bahçe duvarlarında dahi bu patlatma taş uygulamasını kullanmışlar. Bayağı para harcamışlar. İçeride biz de gezerken fark ettik. Ciddi anlamda para harcanmış arkadaşlar. Gerçekten kullanılan işçilik, malzeme, kullanılan malzemeler falan her şey çok güzel. Devam edelim. Şimdi Kamera sistemimiz, kameralarımız sadece sistem değil, kameralar da mevcut. Alarm mevcut. Yani bunun mesela bazıları kablosunu çekiyor, gerisi e, müşteri hemen ne yaparsan yap diyor ya. Yok öyle bir şey bakın. E, kameralar falan her şey döşenmiş. Siz sadece eşyalarınızı falan alıyorsunuz, gelip yerleşiyorsunuz. Kapılarımız bakın çift kapı. Bir tanesi bu güvenlik amaçlı, e, ekstra bir kapı daha bulunuyor. Şu kapıyı açık bırakırsınız havalansın içerisi diye. Bir de aslında buna mesela buna özel sineklikler yaptırılıyor. Şuna özel. Buna da bir sineklik yaptıracaksın aslında. Ondan sonra bu kapıyı mesela kilitlersin, bu kapı açık kalsın kendine. İçeri doğru geçelim. Şimdi girişte hemen sol tarafta bir banyo W C alanı bulunuyor. Şöyle gösterelim. Kullanılan malzemeler dediğim gibi gayet güzel. Vitra'nın gömme rezervuar klozeti. Serel marka, Serel'in e, lavabolarını görüyorsunuz. Aynamız, aynanın etrafında e, led ışıklar. Burada da kişisel bakım ürünleriniz için dolaplarımız bulunuyor. Bir duşakabin alanımız, duşakabin içinde de e, manevra alanımız gayet geniş tutulmuş. Havalandırma penceresi gördüğünüz gibi e, kullanışlı, geniş bir e, banyo gördük. Devamında Audo'nun akıllı ev sistemi panelini burada görüyorsunuz. Bunu dışarıdan, uzaktan da kontrol edebiliyorsunuz evinizdeki elektrik aksamını. Solda bir yatak odam var. Onu bir göstereyim hemen. Odalarımızın e, genişliği de gayet iyi arkadaşlar. E, giriş katta genel olarak seramik zemin göreceğiz. Üst katta da seramik görünümlü e, parkeleri göreceğiz arkadaşlar. Yatağımız, çift kişilik bir yatağımız buraya gelecek. Gömme alanda mesela ilk başta görünmüyor. Şöyle bir çift kişilik yatak gelir. Buraya televizyon koyabilirsiniz. Klima tesisatlarınız çekilmiş. Ee, nedir ismi? Spot aydınlatmaları, spot havuzlarımız bulunuyor. Buradan dediğim gibi bahçeye çıkışınız bulunuyor. Ee, gardırobunuzda bir en az üç kapaklı bir gardırobu da buraya rahatlıkla sığdıracaksınız. Kalorifer tesisatınız da bulunuyor. Pencere, şey, kapılarımız mesela camlıdır, buzlu camlıdır. Bilginiz olsun. Tavanlarda barisol dediğimiz bu gergi tavan e, kullanılmış. Çamaşır makinesi için burada bir alan sizlere bırakılmış arkadaşlar. Dilerseniz üst kattaki banyoda da ekstra yer var mesela. Çamaşır makinesi, termosifon, pardon buraya üstünü vestiyer alanı olarak değerlendirmişler. Siz çamaşır makinesini ve termosifonu üst kattaki banyoda da değerlendirebilirsiniz. İşte buraya ayakkabı da koyabilirsiniz, deterjanlarınızı da koyabilirsiniz. İstediğiniz gibi. Ekstra burada merdiven altında da bir alan var. Burayı kapatıp depolama alanı haline getirebilirsiniz. Sigorta paneliniz, işte kamera sistemi, her şey, alarm sistemi, her şey burada bulunuyor. Bunu da gösterdik. Devam edelim. Salonumuz, otuz metrekare kadar bir salon alanımız bulunuyor. Ekstra bir de mutfağımız var arkadaşlar. Ee, klima tesisatı dediğim gibi çekilmiş. Kalorifer tesisatlarımız bulunuyor. Televizyon için size iki tane e, alternatif sunulmuş. Televizyonu isterseniz bu alana koyabilirsiniz. İsterseniz de karşıya verebiliyorsunuz. Ee, oradan baktığında, oradan baktığında şey genişliği gösterebiliyorsun değil mi ablam? Gerçekten çok geniş kullanışlı bir salonumuz var. Ee, yani oturma takımını buraya verebilirsiniz. Yemek masasını o tarafa verebilirsiniz. İstediğiniz gibi değerlendirin arkadaşlar. Şöyle geldik. Burada buzdolabımız, mutfağımız gömme bir mutfak. U şeklinde bir mutfak alanı. Geniş buzdolaplar için bir alanımız bulunuyor. Ee, fırınımız, mikrodalgamızın yerini görüyorsunuz. Ee, buraya da e, nedir? Bulaşık makinesini herhalde buraya ayarlamışlar. Ee, set üstü ocağımız. Devamında burada davlumbaz için çok şık bir mobilya yapılmış. Devamında da şöyle kuvarsın bir evyesini görüyoruz. Bir de havalandırma penceremiz var. Buradan dışarıya da masa sandalye atarsanız servislerinizi yaparsınız. Havuz alanına buradan direkt bir çıkışınız bulunuyor ön cephe. Ee, yani gerçekten çok şık. Tavanlarda led havuzlarımız var. Ee, spot havuzlarımız var. Bu e, nedir ismi? Giriş kapımız, salon kapımız arkadaşlar. Çift açılır bir kapı. Devam edelim. Üst kata doğru çıkalım. Şu kapıyı kapatayım. Sonra cereyan yapıyor. Üst katta balkon açınca. Merdiven boşluğunda çok güzel aydınlatmalar mevcut arkadaşlar. Sensörlü aydınlatmalar bulunuyor. Sensörleri gösterebilir miyiz? Sensörlerimiz bulunuyor. Bu yatak odası en beğendiğim yatak odası. En son oraya geçelim isterseniz. Şöyle birinci yatak odasını buradan göstereyim. Arkadaşlar balkon ortak kullanım bir balkon. Şimdilik yatak odasını bundan sonrakini göstereceğim. Panjuru orada açmamışız. Oradan da buraya geçiş yapabiliyorsunuz. Yatak buraya, aşağıdaki yatak odası var diye. Onun hemen üstündeyiz. Metrekare de aynı metrekareler. Şöyle geldik. Güzel esiyor. Evet. Şöyle güzel bir burada balkonumuz var. Çok güzel bir deniz manzaramız var. Gördüğünüz gibi. Yani şu manzara kolay kolay da kapanmayacak. Bir de tepedeyiz. Bölgenin en tepede bulunan ee, lokasyonundayız. O da güzel. Şimdi devam edelim. Güzel geniş bir banyo V C'miz bulunuyor. Burada da kerastayla lavaboları bulunuyor arkadaşlar. İşte e, altta dolaplar bulunuyor. Şöyle gösterelim. Yine dolaplarımız kişisel bakım ürünleriniz için. Burada da ekstra çamaşır makinesi, termosifon için bir alanımız bulunuyor. Alttaki dolabı eğer çamaşır makinesi buraya koydun, onu düzenleyip onu ayrı bir dolap haline getirebilirsiniz. İşte e, klozetimiz, duşakabinimiz bu şekilde gayet geniş, kullanışlı bir e, Banyo burada mevcut. Hemen karşısında bir yatak odası. Yatağımız buraya gelecek. Zeminlerde gördüğünüz gibi e, parke şey e, seramik görünümlü parkeler bulunuyor arkadaşlar. Yatağımız buraya gelecek. Gardırobu karşıya verirsiniz. Buradan hem deniz manzarasını seyredebilirsiniz. E, güzel güneş de görüyor. Özellikle öğleden sonra e, batana kadar bu odamız güneş görüyor. L N B çıkışları bütün yatak odalarından mevcuttur. Klima tesisatları da bütün odalarımızdan mevcut. Burada da yine spot aydınlatmalarımız bulunuyor. Ebeveyn banyolu yatak odamız. Bu banyo ile beraber toplamda üç tane banyo görmüş olduk. Bir tanesi alt kattaydı. Bir tanesi e, bu bulunduğumuz kattaki ortak kullanımlı. Bir de ebeveyn banyosunu şu an geziyoruz. Bütün banyolarımızın içinde pencereler, havalandırma pencereleri mevcuttur. Bu şekilde bir yatak odasını görmemiz gerçekten çok zor. Yani yine yirmi metrekarenin çok üstünde bir yatak odası burada bulunuyor. Ee, çift cepheli, pardon üç cepheli bir e, yatak odası. Yatağımız buraya gelir. Gardırobu isterseniz bu alana verirsiniz. Karşıya da verebilirsiniz. Bir adet balkonumuz var. Pencereler e, gerçekten çok büyük tutulmuş. Fransız balkonumuz, açık balkonumuz bu şekilde devam edelim. Şöyle gösterelim size dışarı manzarayı da e, hem bir taraf deniz manzarası, sağ tarafsa hazine arazisi olarak geçiyor. Sahiplerine şimdiden hayırlı olsun. Videonun sonuna geldik. Esenle kalın, sağlıcakla kalın.